Şuna basıyorsun. Şöyle.
Ben de yapacağım. Aa, aşkım bıraksana.
Bas, basılı tut, basılı tut. Bana ver istersen sen.
<laughs>
Su bitecek, çabuk gel, çabuk gel.
Suratıma niye sıkıyorsun?
<laughs> Hep beni ıslattın ya. Hayır. Kız hadi. Her ne kadar cezaevi duvarlarında adımız olmasa da tanınıyoruz çok şükür. İki teker bir hikayeden herkese selamlar.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün eşimle beraber temizlik vlogu çekeceğiz. Motorumuzu biz yağmurda kullandık ve o kadar kirli, o kadar kum ki her yeri kir, pas içerisinde. Şimdi size detaylarını göstereceğim ve sonrasında benzin istasyonuna gidip orada motoru güzelce temizleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar görüyor musunuz ya bak kum. Bildiğin kum bak. Her yeri aynı şekilde. Çantalar aynı şekilde. Aralar, dereler, motorumuz komple batmış durumda, batmış vaziyette. Hayatta da böyle pis motora binmeyi sevmem hiçbir şekilde. O yüzden bugün bu motoru tertemiz bir hale getireceğiz. Güzel bir temizlik vlogu çekeceğiz. Çantalarımızı, zincirlerimizi, her yeri gıcır gıcır yapacağız. Ne diyorsun hayatım? Yapar mıyız?
Yaparız.
Başarabilir miyiz? <laughs>
Başarırız.
O zaman arkadaşlar benzin istasyonunda görüşmek üzere. Aşko, görev dağılımı yapıyoruz.
Hı. Hı.
Gel şimdi yanıma. Eldivenlerini atabilirsin. Dur, şunların içine atalım eldivenleri.
Montları da çıkartalım.
He?
Montları.
Çıkartalım. O yan tarafa çık, oraya koyabilirsin hayatım. Yalnız anahtarı alsan aşkım oradan ya. Şeyin anahtarını, kasanı. Heh. Tut bunu. Aç ağzını.
Ay.
Aşkım ne yapıyorsun şuradan? Anahtarı nereye koydun?
Onlar da oradan <laughs> bizi izliyorlar.
Kim o?
Niye açtık bunun ağzını?
Açtın mı? Arkadaşlar şimdi ben Metkar'dan motosiklet için cilalı şampuan almıştım ve bunu çok beğendim. Beğenerek de kullanıyorum. Çok aşırı iyi. Bununla şu kadar sıkmamız yetiyor. Hayatım kapatmıyorsun. Köpürtmeden şuraya kadar su doldurmanı istiyorum senden. Şuraya geleceksin. Gel. Gel benimle. Sağ tarafta su tabancası var, tamam mı? Oradan doldur gel, ben de içeriden fiş alacağım.
Tamam.
Şimdi dostlar içeriden su için fiş alacağız. Acaba iki tane su mu alsam? Çantalar da var, yeter mi bilemedim. İki tane su alayım ya. İki tane su alalım. Heh.
Diyor ki.
Tamam, sen yine de yavaş yavaş doldur. Sıkıntı yok. Aynı fişi iki kere okutmam yetiyor değil mi? Teşekkür ederim. Aşkım şimdi doldurdun değil mi?
Evet.
Şimdi bunu bak pompalıyorsun bu şekilde. Tamam mı?
Hı.
Hava sıkışıyor içine. Tamam.
Tamam.
Sonrasında şöyle basıyorsun. Tamam mı? Bak böyle. Yapabilir misin?
Evet. <coughs>
Bak sıkıştı, bak gitmiyor daha, gördün mü? Şuna basıyorsun. Şöyle. Yap bakayım karım.
Heh. Azaldığı zaman yine basıyorsun. Bas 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 bas.
Her yerine vurabilir miyim böyle?
Her yerine vurabilirsin. Ağzına, yüzüne, gözüne, her yerine vur. Allah kahretmeye, ben yine bez almadım mı? Ya yapma be.
Ama ben sana kaç kere söyledim?
Ya yapma be.
Kaç kere söyledim?
Ya of of. Ben şunu havlu bezi zannettim ya.
Ama ben sana evde dedim.
Çok güzel bir bez almıştım böyle havlu bezi. Bir kere bir siliyordum bitiyordu. Aşkım sen bana ver istersen sen.
<laughs>
Sana kalırsak burada adamlarla papaz olacağız. Bir insan beceremez mi ya? <laughs>
Çok konuşma.
Çok konuşmayayım, ne yapayım? Bak şöyle yapacaksın.
Elin iş yapsın.
Şimdi şeyi tak, eldiveni. Yapabilir misin onu?
Nerede eldiven? Bana niye vuruyorsun?
Atarım bak.
Ya kız.
<laughs> Nereye?
Eldiven nerede?
Aa o işte.
Tamam.
Eline giy onu.
He.
Çantanın üstünden ovalamaya başla ama aşağılara vurma. Yani mekanik tarafına vurma şu anda. Önce yukarısı. Okey to.
Hmm. Böyle mi?
Evet evet evet.
Ama gidiyor köpüğü.
Aşkım gidecek zaten, <laughs> onun olayı o.
Tamam.
Yap yap yap, devam et devam et devam et devam et. Devam et devam et devam et. Hızlı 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 hızlı. Arkadaşlar yani köpüğü istediğiniz gibi sıkabilirsiniz her yerine. Ya bu işte Çin malı, buna şöyle olur mu böyle olur mu? Yok abi, ilk defa tutmuyorum. Bak bütün aralarına kadar sıkıyorum ya. Nasıl kokuyor ama? Güzel kokuyor değil mi?
Güzel kokuyor da. <laughs> Suratıma niye sıkıyorsun?
<laughs> Hatta gel al. Gel.
Ama buraları da sık.
Tabii çıkmadan bunu almazsan oradan. Polarlı yünlü gibi bir eldiven aldım arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Bunu yapmadığım zaman tam anlamıyla kiri çıkartmış olmuyorum açıkçası. Yani daha önceki motorlarımdan biliyorum. Bunu aldıktan sonra bayağı bir rahatladım ama işte biraz zaman isteyen meşakkatli bir iş. Yani kendi yerimiz olsa daha iyi yaparız tabii ki ama değil mi hayat?
Evet. Motor arabadan daha uzun sürüyor bence.
Öyle diyor. Kesinlikle öyle. Yani o kadar zahmetli ki. Baksana dadısının dadısı. Okey.
Okey.
Şimdi ne yapıyoruz tahmin et.
Su. İlk önce elime vurur musun?
Vur, o öyle su değil, manyak mısın sen? Elini mi kesin istiyorsun?
Çok mu?
Çık oradan çık. Bak şimdi çok mu?
Bakayım. Ben de yapacağım. Aa, aşkım bıraksana.
Bas, basılı tut, basılı tut. Bu kadar uzaklıktan tutacaksın, tamam mı? Basmaya devam et.
<laughs>
<laughs> Gel, gel etrafına dön böyle.
Gidiyorum.
Heh. Evet, ben düzeltiyorum kabloyu.
Al.
Yapamadın ha.
Yapamadım değil.
Aşkım birazcık benimle gel de öğreteyim ben sana bunu. Oradan çık gülüm.
Onu böyle yan tarafa alsan.
Şimdi son biraz daha, bir kere daha sulayalım.
Ben de takacağım. Ben de vuracağım.
Neyi? Dur ben yapayım. Daha çok var.
Bana ne?
Vereceğim sana. Şunu çeksene. Gel çabuk gel.
Şunu çek.
Su bitecek, çabuk gel, çabuk gel. <laughs> Uzaktan tut. Heh. Devam et. Basmaya devam et.
Niye sen bu kadar yakından tutuyorsun da ben uzaktan tutuyorum?
Ben nereye... <laughs> Çakala bak. Ben nereye ne tutacağım biliyorum.
Ben de biliyorum.
Tamam, nereye nasıl tutacaksın peki?
Oğlum çok ağır lan.
Devam. Devam et, devam et, devam et. Kadolsa devam et. Dur, bekle.
<laughs>
Hep beni ıslattın ya.
Sen de beni ıslattın.
Bitti. Bitti. Şimdi onu oraya tak hayatım. Hayır. Onu oraya tak. Kız hadi. Aşkım. Şu iki çanta var ya.
Hı.
Bunları böyle tut. Şu en öndeki beyaz araba var ya, çocuk iniyor. Onun önünde de bir tane daha var. Onun kenarına götür. Ben motor oraya getireceğim.
Bunları neden motora takıp götürmüyoruz?
Ne olur elinde taşısan mesela. Merak ediyorum.
Tam da insan karısını böyle yorar mı?
<laughs>
Ama sen zannettin.
Arkadaşlar biz o zaman bir sigara molası verelim. Bu da şu kenardaki sağdaki solu suyu aksın, olsa bir kurulamaya geçelim.
Şimdi silme işlemine geçeceğiz. Hayatım, burada iki tane bezimiz var. Şu maviyle başlayabilirsin. Sil bakayım. Evde yaptığım temizliğin aynısını burada da bekliyorum senden. Aynı performans. Mesela önce burada neyden başlanır sence?
Buradan.
E hadi başla bakayım.
Bir şey söyleyeceğim. Zincirleri temizleyeceksin ya. Zincir temizleme aparatlarını getirdin mi?
Ha, onlar burada. Orta sehpayı alayım mı? Tut bunu.
Yani olur.
Tut bakayım bunu.
Ama ben yavaş siliyorum.
Çok yavaş siliyorsun. Aslında nasıl silmen lazım biliyor musun?
Nasıl silmem lazım?
Önce bütün ıslaklığını kabaca alıp, tamam mı?
Şöyle mi?
Kabaca aldın. Mesela demek istediğim işte şuralardaki damlalar falan var ya. Bak buralardaki damlalar. Heh, böyle kabasını aldın komple.
Aldıktan sonra bezi sıkarsın, ondan sonra ince temizlemeye geçersin hayatım. Ben yapayım mı?
Evet al.
Ah, gel.
Yoruldum.
Gel, yoruldun.
Evet.
Yoruldun.
Yoruldum.
Ya kocanı bak işte, motor temizlemek bu kadar kolay değil. Beceri isteyen bir iş. Anladın mı? Bak buralarına falan böyle gel.
Evde de aynı performansı istiyorum.
Evde zaten yapıyorum, biliyorsun beni.
Doğru.
Yapmıyor muyum?
Çamaşırları astın mı?
Bugün sen astın ya çamaşırları.
Bulaşıklar?
Bulaşıkları da makine yıkıyor zaten.
Ne kaldı geriye?
<laughs> İşte o yüzden evde çok bir iş yapmıyorsun. Yemek memek falan filan. Şimdi mesela ince temizlik var. Anladın mı? İnce temizlikte neler var yani ince silmede.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abicim.
CF mi ya?
Evet.
Vallahi CF helal olsun yani. Büyütmüş yani.
Seninkinin abisi. <laughs> Kesinlikle. Abi 3 tanesi yüzünden hepimiz kötü oluyoruz işte.
Ya adam bütçesi araba alamıyor, kendine motor almış yani.
Aynen öyle.
Allah'a emanet.
Eyvallah abim, sağ olasın. Her ne kadar cezaevi duvarlarında adımız olmasa da tanınıyoruz çok şükür. <laughs> Bakayım.
De şuralarda böyle siyah siyah izler var.
O işte zamanında bizden önceki arkadaşlar anahtarlıklarına işte yedek anahtar, işte çantanın anahtarları falan koyduğu için o da buraya sürte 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 siyahlaştırmış, iz yapmış. Hem kabasını attım hem finishini attım diyebilirim. Şöyle <coughs> yakın bir çekim göstereceğim sizlere. Şekilde. Şöyleli. Zaten görünüyordur. Şu aşağıya en son giriyorum. Zaten aldım kabasını tabii ki ama şöyle göstereceğim yine de. Blokları falan ne kadar temizlendiğine bakın. Şöyle. Maşalara kadar tertemiz görüyorsunuz. Yani sadece jantlar ve zinciri bırakıyorum en sona. Tertemiz oldu maşallah. İşte motor dediğim böyle temiz olacak. Ellerim biraz kürek gibidir de. Bak görüyor musun? Girmiyor. Yoksa normalde hiç kullanmıyorum. İlk defa video oynadım. Şov mu yapıyorum acaba?
Olabilir.
<laughs> Bayılırım, bayılırım.
Sen seversin çünkü.
Şimdi zinciri bir zoomlar mısın hayatım? Gel yakınlaş. Ekrandan takip et. Bak ne kadar kirli görüyor musun? Biraz daha yaklaştır. Temiz hale getireceğiz. Onu da nasıl yapıyoruz? Gaz yağını yakın tutarak şöyle her yerine. Görüyor musun nasıl akmaya başladı? 1, 2. Bak, orayı da çevirdiği için bütün pisliği akıtmaya başladı şu anda. Şunu şu şekilde takıyorum ben mesela. Şu şekilde. Lastiği çeviriyorum. Zaten zincir hemen kendine gelmeye başladı. Bak görüyor musun? Bak bir tur daha çevireyim. Bak şimdi zinciri nasıl daha sarı gözükmeye başladı, gördün mü? Şimdi bir de buradan yaptım ama bir de buradan yapıyorum. Bu şekilde zincirimi buraya takıyorum. Aynı şekilde lastiğimi çevirmeye devam ediyorum. Hani tek taraftan temizlememiş olayım. Maksat bu. Şimdi son olarak
Tekrardan bak, artık pisliği yumuşattık ya. Bütün kir akıyor. Bak az önce bu kadar sarı gözükmüyordu, doğru mu?
Evet.
Gördün mü? Şimdi bütün kiri bu şekilde akıtıyorum. Şöyle bezimizi katlayıp şu şekilde şöyle dörde katlıyorum arkadaşlar. Bunu tutuyorum. Şu şekilde geçirip fazla sıkmadan kendi elimi de sıkıştırmayacağım şekilde zinciri ve arkasındaki dişliyi temizlemiş oluyorum. Gördün mü? Sonra ne yapıyorum? Tekrar aynı şekilde zinciri alttan tutuyorum. Sımsıkı değil, normal kavruyorum. Aynı şekilde bu sefer zincirin orta kısmını temizlemiş oluyorum. Koyduk. Şu anda buradaki gaz yağlarını temizliyorum.
Elini bir daha uzatır mısın? Damarların çıkmış.
Çıkar. Jantada gaz yağı geldiği için mesela buraları şu şekilde temizliyorum. Temizlemesi çok güç, çok zor. O yüzden oraları kaba taslak yapıyorum ve çok da iplemiyorum. Çünkü nihayetinde jant sürekli alt kısımda olduğu için otomatikmen kirleniyor. O yüzden şu kadar bile temiz gözükmesi benim için güzeldir. Şuralara şöyle sildikten sonra tamamdır. Şimdi burayı sildim. Diğer tarafın aynı şekilde finishini atıyorum. Şöyle ön jantımızı da aynı şekilde bitirmiş olduk. İki o-ringlerin arasına burası ve burası sıkmaya başlıyorum. Sonra ön tarafa geliyorum. Şu boşluğa doğru zincirin dışına sıkıyorum. Zincirimizi temizledik, yağladık. Jantlarımızı temizledik, yağladık. Zaten lastiğe sürdüğüm gaz yağları uçuyor. Görüyorsunuz, birazdan yolda da zaten buralar iki tura kadar gidecek. Onun haricinde ön jantı temizledik, motorumuzu temizledik. En son çantalarımızı takacağız ve bu olayı burada bitireceğiz. Ve arkasından şu mandalı takıp kilitliyoruz. Şu anda sapasağlam. Evet arkadaşlar, motorumuzu temizlerini bitirdik. Şimdi yola çıkıyoruz. Evet dostlar, bir videonun daha, bir hikayenin daha sonuna geldik. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz gerçekten bizim için çok önemli ve çok kıymetli. Hepiniz hoşça kalın, Allah'a emanet olun.